Bedava altı yüz dolara kadar kazanabileceğin airdrop çekilişiyle alakalı özel haber videomuza hazır mısın? Işık hızında en özel airdrop, crypto, testnet, presale, copy trading videolarını yayınlayan, tanıtan, gösteren kanaldan merhabalar efendim. Bu videomuzu da sen yorumlarda çok istedin ve sana özel geldi. Videoyu şöyle özetleyeyim. Capy Bobo airdrop ile alakalı haberimiz olacak. Sonrasında altı yüz dolara kadar çekiliş ödülü olan yeni oyunu gösteriyor olacağız. Ve en sonunda da bir bonus haberiyle kapatacağız videoyu. Ve böyle özel videoların devamı için de şöyle aşağıdan abone olmayı unutmuyorsun ki hiçbir önemli şeyi kaçırmıyorsun efendim. Şimdi ilk haberimize geçiyoruz. Capy Bobo ile alakalı. Herkes yorumlarda en çok bunu istemiş. An itibariyle yeni bir güncelleme geldi ve yeni sezona geçebiliyorsunuz. Tabi tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Bu sezonla birlikte burayı bitirip daha farklı bir tavsiye sizlere sunuyor olacağım. Videonun sonuna doğru zaten bu dediğimi anlıyor olacaksın. Şimdi airdrop kısmına tıkladığımızda Capy Bobo'ya geldiğimiz zaman ne kadar tahsis olduğunu, ne kadar hak ettiğimizi görüyoruz. Benim gördüğünüz gibi çok az. Başlarda oynamıştım. Sonrasında pek uğraşmamıştım. Exchange transferi şu ana kadar kapandı. Zaten bunu borsa kaydını şu ana kadar yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Yapmayanlar için de blockchain'e talep et bugün saat bir saat sonra itibariyle açılıyor. Yani bugün saat dörtte açılıyor. O seçeneği de değerlendirirsiniz. Transfer olaylarını daha önceden anlatmadım. Onlarca kez anlattığım için. Biraz listeleme olayını anlayalım istiyorum. Aralık ona kadar bu transfer talep etme olayları bitiyor canlar. Bu olaylar bittikten sonra da Aralık içerisinde ben muhtemelen yeni yıla kalacağını düşünüyorum. Ya ocağa kadar kalacağını düşünüyorum. Bir listeleme olayı haberi sunacaklardır diye tahmin ediyorum. Yaklaşık beş ay insanların uğraştığı, çabaladığı bir oyun oldu ve şu ana kadar bütün arzın yüz milyar token arzının yüzde ellisini airdrop'a ayıracaklarmış. Bence biraz düşük tutar tutmuşlar açık söylemek gerekirse. Vesting olayı da olacak. Capy Bobo News'ten bu kısmı da inceleyebilirsiniz. dört Kasım'da yayınlanmış. Ve sen peki kaç tane Capy Bobo biriktirdin? Şöyle bir yorumlamanı da merak ediyorum. Kimler ne kadar şey yaptı onu da bir görmüş olalım. Şimdi ikinci önemli haberimize geçiyoruz. Sadece bir oyuna giriş yaparak altı yüz dolara kadar kazanabileceğim bir etkinliği açıklıyorum efendim. Call of Odin's Chosen yepyeni bir şekilde Telegram'da çıkıyor. Yeni kayıt olanlara özelde bir çekiliş yapacak. Sen de çekilişe katılmak için yorumlara sabitlediğim linkten sadece oyuna geliyorsun. Ön girişini yapıyorsun. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok bu arada. İlla oyun oyna, illa bir şeyler yap demiyorum ama sadece bir oyuna giriş yapman bile çekilişe katılman için yeterli. Dünyada bir ilki yapacağını iddia eden bir oyun. Sadece giriş yaparak çekilişe katılıyorsun efendim. Oyun direkt çıkar çıkmaz da zaten çekiliş sonuçlarını açıklıyor olurlar. Oyun hoşuna gider devam edersin, hoşuna gitmez devam etmezsin, en azından çekiliş hakkını kaçırma diye söylemiş olayım. Hiç videoyu uzatmadan son bonus habere de geçiyoruz. Videoların devamı için de beğenmeyi unutmuyorsun efendim. Efendim son kez önemli bir fırsattan da bahsetmeden geçmeyeceğim. K Y C'siz üye olabileceğim Margex borsasının elli dolarlık bonusu devam ediyor. İlk önce avantajlar için aşağıdaki bıraktığım linkten Margex'e geliyorsun. Benimle birlikte bütün avantajları keşfediyorsun efendim.
Likidite olmayı, yani paramızın sıfırlanmasını minimuma indiren M P Shield sistemi kullanılan, yani kendince bir güvenlik sistemi kullanılan, copy trade ticaretinin daha maksimize edildiği, daha güvenilir kişilerin daha sağlam ticaret yapabilme avantajlarına sahip, staking kısmını rahatlıkla kullanabileceğin, istediğin zaman paranı bozdurabileceğin, arkadaşlarını davet ederek yüzde kırka kadar komisyon kazanabileceğin, yedi yirmi dört destek alabileceğin ve hem Google Play'de hem App Store'da dört yıldızdan fazla puanlama alan, genellikle kullanıcıların çok fazla beğendiği bir borsadan bahsediyoruz. Efendim yine çok hoşuna gidebilecek bir şey. U S D T'yi diğer coinlere çevirirken bir sürü aslında ödeme yöntemi olan ve en önemli şeylerden biri de fee bedeli olmadan ticaret yapabileceğin, olur olmaz K Y C'siz bir şekilde elli dolar bonusunu alabileceğim, ben biraz harcamıştım. Coinleri çevirirken de fee bedeli olmayan, trade kısmında yüz x'e kadar bir kaldıracı olan ve güvenilir ticaret yapmak için isteyenler için isolated, tecrübeli olanlar için cross sistemi olan ve burada çok rahat bir şekilde trade hesaplamalarını ince bir şekilde yapabileceğin araçları bulunan, tabii kaldıraç sisteminin özellikle daha riskli olduğunda tekrardan vurgulamak isterim, ne kadar yüksek kaldıraç o kadar risktir. Onu da tekrardan hatırlatalım ve pek çok avantajı olan Margex'e sen de dediğim gibi linkten katılabilirsin. Tekrar avantajlarla dolu videoların da devamı geleceğini unutma efendim. Senin isteğin doğrultusunda videoların gelmesini istiyorsan yorumlamayı da aşağıda unutma ki yorumlarınıza göre yeni yeni videolarımız gelmeye devam etsin. Hoşça ve sağlıcakla kal.